Yılda bir kez yapılan ve silah tamir yeri açmak için devlet eliyle verilen izin belgesi için yapılacak otuz dördüncü sınav on sekiz Ağustos iki bin yirmi dört Pazar günü olarak belirlenmiştir. Her yıl düzenli olarak Özel Güvenlik Daire Başkanlığı tarafından yapılan bu sınav iki aşamalı olarak yapılmaktadır. Sınavda elli sorunun otuz tanesini doğru işaretleyerek yazılı sınavda başarı sağlayabilirsiniz. Sözlü mülakatta ise size sorulan teknik konuları, tabanca ve tüfek çeşitleri bilmek zorundasınız. Sınav komisyonu mülakat içerisindeki becerinize ve durumunuza göre karar verecektir. Silah tamir yeri açma sınavı sonucunda silah taşıma ruhsatı meslek gruplarına girildiği için mülakat oldukça önemlidir. Yazılı sınav ve sözlü mülakat öncesi eğitim oldukça önemlidir. Silah tamir yeri sınavı eğitim ve bilgi danışmanlığı için bizleri arayabilirsiniz.